Merhaba çocuklar. Bugün size DNA ve genetik kod ünitesindeki mutasyon kavramını anlatmaya çalışacağım. Öncelikle tanımla başlayalım. DNA molekülündeki nükleotit dizilimlerinde ve kromozomlarda meydana gelen değişikliklere mutasyon adını veriyoruz. Mutasyona ne sebep olabilir? Radyasyon, ultraviyole ışınları, kimyasal maddeler, pH derecesi, yüksek sıcaklık ve besinlerdeki katkı maddeleri mutasyona sebep olabilir. Mutasyonlar eşey hücrelerinde görülebildiği gibi vücut hücrelerinde de görülebilir. Eşey hücrelerinde gördüğümüz mutasyonlar kalıtsaldır ve nesilden nesile aktarılabilir. Vücut hücrelerinde görülen mutasyonlar ise kalıtsal değildir ve sadece o canlıyı etkiler. Eşeysiz üreyen canlılarda mutasyon vücut hücresinde görülse bile yeni özellik nesilden nesile aktarılabiliyor. Bitkilerde de biliyorsunuz mutasyon görülüyor. Sadece hayvanlarda görülmüyor. Bitkilerde görülen mutasyonlar da genellikle iri taneli bitkilerin oluşması, iri meyveli bitkilerin oluşması şeklinde olabilir. Mesela çekirdeksiz üzüm en çok bilinen örnektir mutasyona. Diğer örneklere bakacak olursak yapışık parmaklılık, Down sendromu, albinoluk, balık pulluluk, kanser türleri, keçilerde dört boynuzluluk ve hemofiliyi gösterebiliriz. Down sendromlu bireyler biliyorsunuz 47 kromozomlular, normal insan 46 kromozomlu. Albinolukta vücudun cilt rengi, ten rengi soluk bir renk alıyor. Çünkü bunlarda melanin pigmenti eksik. Balık pullulukta ise Y kromozomuyla taşınan, Y kromozomda görülen bir kalıtsal hastalık. Ciltte pullu bir deri hakim, kaşıntılı bir deri hakim. Kanser türleri yine mutasyonlar kanser türlerine sebep olabiliyor. Hemofili ise kanın pıhtılaşmaması hastalığı olarak biliniyor. Yine kalıtsal bir hastalık. DNA'nın iki ipliği birbirinin tamamlayıcısıdır. Bir iplikteki nükleotit dizilimi bilindiğinde biz diğer iplikteki DNA dizilimlerini bulabiliyoruz. Ancak DNA'nın her iki ipliğinde aynı noktada meydana gelen mutasyonları onaramıyoruz. O yüzden burada 1 ve 2 nolu DNA onarılabilir. DNA'daki mutasyonlar onarılabilir. Ancak 3 numaralı olan da her iki zincirde de aynı noktada mutasyon meydana geldiği için onarılmaz. Teşekkürler.